İhlas Suresi tefsirinde Mekkeli müşriklerin Allah'a inanç konusunda hiçbir şüphelerin olmadığını ayetler çerçevesinde işlediniz. Fakat biz yine biliyoruz ki hastalıklarının kaynağı, kaynağı Allah'a bir gün hesap vermek zorunda olduklarının bilincinde olmamaları, yani ahiret inancının eksikliği. O zaman esas amaçları yalnızca bu dünyada daha güzel imkanlarla yaşamak ve kötülüklerle karşılaşmamak. İnsan bu amaçla Allah'a yönelirse direkt Allah'a yüz, yüzü tut, tutmadığından aracılara yönelecektir. Bu dünyada özlemini duydukları şeylere de kendi imkanlarıyla ulaşamazlarsa onlara kavuşmak için Allah yanında değerli olduklarını düşündükleri bir takım şeyleri Allah yanında kendileri için şefaatçi yaparlar. E tamam. Bunların hiçbirini yarın cehenneme gidebilirim, şunları beni cehennemlik olmaktan kurtarır düşüncesiyle şefaatçilerin kapısını çalmıyor. Şimdiki arzularına ulaşabilmek esas gayeleri Allah ahirette şefaatin yalnızca kendisine ait olduğunu birçok ayette belirtmiştir. Yalnız bu dünya hayatında olduğu, koyduğu bir takım yasaları gereği her şey bir sebebe bağlanmıştır. Allah bazı şefaat ayetlerinin ardından benim izin verdiklerimin başka cümlesini dünya hayatının bir takım sebepler olarak değerlendirebilir miyiz? Şimdi <clears throat> dünya hayatında şefaat istekleri var. Şefaat ne, nedir yani Türkçe'de kısaca torpil değil mi? Şimdi bir ev sahibi olmak isteyenler torpil için nereye gidiyorlar? Ha? Tok, TOKİ'den önce. Paraları olanlar gidiyor, parası olmayan Eyüp Sultan'a gidiyor. O da bir şefaat isteğidir. O da bir şefaat isteğidir. Yani Mekkeli müşrikler haulâi şufa'auna indallah, bunlar Allah yanında şefaatçilerimiz dedikleri zaman dünya işleri için gidiyorlardı. İşte savaşı kazanmak için şuna, para kazanmak için şuna, işte avda başarılı olmak için şuna, böyle gidiyorlardı. Bunların hepsi torpil. Ha ahirette istemişsin, ha bu dünyada istemişsin. Zaten kafirlik Allah'a inanmamak değil, Allah'ı ikinci plana atmaktır. Dolayısıyla her zaman Allah birinci planda olacak. Onlarla ilişki, onunla ilişkimizi sıcak tutacağız. Araya hiçbir şey, hiçbir soğukluk, hiçbir şey girmeyecek. İşte kulluk bu. Onun için dünya hayatının bir takım sebepleri de tabii ki şefaat olarak değerlendiriliyor.